Arkadaşlar, bugün beraber dokulu tablo malzemeleri almak için Kemeraltı'na dalış yapıyoruz. Sanatçıya Disneyland burası. Bütün tuvalleri bana verin, içeri giriyoruz. Bu kadar renge bakınca Van Gogh bile kafayı yerdi. Şu taraklar, süngerler, of, hepsini alasım var. Ben tuvallere bakıyorum. Harika, tuvaller çok kaliteli. Keşke 10 tane alabilsem ama başlangıç olarak birkaç tane alıyorum. Ben tuval seçerken Halil festival filmi çekiyor. Yönetmen Halil Tarantino karşınızda. Tuvalleri çok beğeniyorum. Şöyle bir daha bakıyorum. Malzemeleri aldık. Gitti paracıklar. Ama şimdilik burada bırakıyoruz çünkü Kızlar Ağası Hanı'na gidiyoruz. Sanatçıya ilham gelmesi için kahve şart. Sanatsal enerjimizi pideden alıyoruz. Çünkü aç sanatçıdan hayır gelmez. Ve işte büyük final, malzemelerimizi kaptık. Hem midemiz hem atölyemiz doldu. Gün bitti, sanat başlasın.